Bu Instagram cidden bizi dinliyor. Ben buna kesin karar verdim. Ah, dün bir belim ağrıyor dedim ya, sabahtan beri keşfette önüme çıkmayan bel doktoru, çıkıkçısı, fıtıkçısı, fıtıkçı Şevket diye biri bile varmış. O bile çıktı önüme. Yani bu Instagram'a ne desem yapıyor maşallah. Ateş attım samana, bak dumana dumana. Tıngır gırıngı. Ben nereye yetişeyim, ben kime yetişeyim? Bugün o kadar yoğunum ki kafam kırk altı. Mutfaktan çıktık şimdi, birazdan masaya oturacağız. Final, büyük final, cuma finali, neyse onlar bitti. Tıraş olmam lazım, berbere yetişeceğim. Mağazada bir pantolonum var, gidip onu almam gerekiyor. Akşam servislik tabakları, bardakları ayarlamam gerekiyor. Yengemler gelecekler bugünden, bizde kalacaklar. Ayrıca bugün Kızılcık Şerbeti'nin ilk bölümü var, sezonunu da kaçırmamam gerekiyor. Zaten ertesi gün bohçası, geleni gideni, servisi, yemeği, osu busu. Onların peşine koltuklar yıkanacak, halılar kaldırılacak. O bir... Bak ben anlatırken siz yoruldunuz değil mi? Ey gidi kızım. Dağlarda meşeyim, evinizde neşeyim. Ben bir dertte köşeyim. Kime yetişeyim bilmiyorum. Ay, ay. Sonra bir anda diyorum ki ey gidi Kadir, sen nelere yetiştin, neleri yaptın, bu ne ki senin için diyorum. Sonra bir anda yapabileceğim aklıma geliyor. Bu arada bir esnemem var, bir esnemem var. Sabah üçte yattım. Seviyorum bu hayatı. Vallahi seviyorum. Evet, final için hazırlandım. Şimdi masaya ineceğim. Yalnız siz bugün beni bir bol bol okuyun. Evet, okuyun, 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 okuyun. Aranızda eminim nefesi kuvvetliler vardır. Herkesin birbirine duası kabul olur. Ben arada sizin için dua ediyorum. Siz de benim için bugün bol bol nazar duası okuyun. Kaşım kaş, gözüm göz. Hele bu ara çok tempoluyum. Allah yardımcım olsun. Çat diye çatlamak üzereyim. Nazardan gideceğim yakında. O yüzden bugün cuma şöyle güzel bir nazar duası okuyun bana. Allah razı olsun. Rabbim çoluğunuza çocuğunuza bağışlasın inşallah. İte köpeğe muhtaç etmesin sizleri. Rabbim sofranızdan ekmeği, kapınızdan misafiri eksik etmesin. Her daim bereketli olsun. Rabbim sofranızda yesin dökülmesin, taşsın dökülmesin, yesin bitmesin. Öyle yani. Allah sen bilirsin. Daha eve yeni giriyorum. Evet. Sabah altıda çıktım eve, daha yeni giriyorum. Yengemle benden önce gelmişler. Of, hele ki fıtığım var ya. Şu bacağımı komple artık hissetmiyorum neredeyse. Oturdum mu kalkamıyorum, kalktım mu oturamıyorum. Ay, bizim mahallede bir Beli kayık Necla abla vardı. Zavallım kendi ayrı giderdi, beli ayrı giderdi. Peki benim zayıflığım şaka mı? Ha? Ya çocuk bir şeyi de kafana koydun mu yapma ya, bırak ya. Birazcık bırak, yok. Tere, tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello. Tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello. E, e. Evet, bu akşamki kavgamızda neden nişan bohça videosunda Selma ablam çok görünmüştü, yengem görünmemiş. Bohça videosunda Selma ablamın en...
Beni çekmemişler. Kıskançlıktan özellikle yapmışlar.
Diyor ki ben bildik asansörden çıkışta görünüyorum.
Evet.
Selma her yerde görünüyor.
Her yerde çekmişsiniz Selma'yı.
Halacığım sen de bir şeyler söylesene. Desene bizim kan bağımız var desene. Bir şeyler söyle. Aa,
Söylersem kavga,
Adi şerefsiz.
bak ay
söylersem kavga ediyorum.
Ha, kan bağım var.
nasıl rahatladı.
Seni var ya ben ne yaparım biliyor musun?
Ola.
Ha.
Desene.
Söylersem kavga ediyorum.
Ha?
Seni parça pinçik edeceğim en sonunda.
Kavga. Ay.
Yani beni, beni kibar konumundan çıkarma.
Ay.
Beni beni Bihter'ine nasıl bir anda el kızı yaptın.
Ya lan
Ya. İşine gelince uzaklaştırıyor, işine gelince yakınlaştırıyor.
Aa öyle biliyorsun.
Nasıl bir çocuksun sen?
İşime geldi mi bak. İşime geldi mi böyleyiz, işime gelmedi mi ben.
Ha böyle. Sen var ya sen, çok betersin sen.
Sen kendin ortalığı karış. Önden geldin sandığı kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yenge kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yengemle beni kötü ediyor.
hoş tepeye bak, o kadar da değil.
Ben yengeme Selma halama gamboç verdim.
Haydi.
Kıyafet gamboç. Onu hemen başkası verdi, geldi sandığa kucaklandı.
Ulan ben manyak mıyım her şeyi taşıyayım?
Elindeki büyük görünsün diye.
Ay.
Ben manyak mıyım her şeyi?
Sanki şey belediye kuru kumanya dağıtıyor.
Hayır bir de daha çok, hayır bir de daha çok görürsün onun içinde eşyalar çok ya.
Ya git. E
Evet, onun çok ya.
İş, iş güzel, çok güzel oldu sana.
kör değil, sen de yapaydın. Sen de yapaydın. Ondan.
Ay yengem asilliğinden hiç eline poşet almayan karı sen de o gamboçları aldı eline.
Zor taşıdın. Ya, yani dua et de onları
Ulan yok yok, onu verdin ya.
Kosova
almışım.
Yandaki.
Cumhurbaşkanı karısı gibi bir girişi var asansörde.
Ulan yanındaki.
Evet, sonunda bitti arkadaşlar. Cuma finalini yaptık. Şimdi eve gidiyorum. Yengemler de yoldalar. Kerem de onları almaya gitmiş. Hep birlikte geliyorlar. Hadi bakalım. Bu akşam bizi neler bekliyor göreceğiz hep birlikte. Ele yorgunum, ele yorgunum. Tıraşa gidemiyorum çünkü berberim doluymuş. Yarın sabah erkenden gideceğim saçımı sakalımı kestirmeye.
Yalan yalan getirip getirip.
Herkes söylediği halde ben gelene saklama kabını unuttum.
Yani bak unutma diye özellikle story'e etiket, gazeteye ilan mı vermem lazım?
Yemin ederim herkes, herkes yazmış ki saklama kabını unutma, saklama kabını unutma.
Peki saklama kabım nerede?
Tabii ki unutmadım, getirdim. Şaka yaptım.
Ay yüreğime iniyor. Şekerlik?
O, onu da getirdim.
Ha, oh.
Onu da ben gittim aldım özellikle.
Oğlum unutmak mümkün mü? Her yerden mesaj yağdı bana.
Canımsın bak. Bir şey yap, bundan sonra böyle yapalım o zaman. Bak tek seferde unutmadım. Ben zaten linçlesinler diye değil, yengem hatırlasın diye dedim.
Yoksa unutmuyorum. Ha, yani linçlemek için değil
Yani canımsın.
Ben aldım aldım.
tabii.
Aşk olsun. Aldın mı? Heh.
Tabii dediler ki hep bu çocuğun malzemelerini kesinlikle ne alın ne de saklayın geri getirin.
Hayır, bizim ailede biliyorsun saklama kabı, naylon türevi şeyler çok değerli. Çünkü kıymet veriyoruz.
Çok.
Naylona, kaba. Mira.
O rahmetli anneannemle birlikte <laughs> Yemin ederim senin halan yani anneannem bize buzdolabı poşetiyle veriyordu bak.
Aklına gelmemiş. Yoksa poşetle verecekmiş bana.
Benim canım kuzenim, benim tatlım. Bak bana şekerliği sekiz sene sonra yolladı.
Daha ne istiyorsun şimdi?
Bunun şimdi bu çay takımı, biz tabii bunun da bir hikayesi var biliyorsunuz ki. Bu çay takımı benim dayımın kızının çeyizinde. Sonra yengemler taşınırken kayboldu. Sonra yengem ısrarla bunu sen çaldın dedi bana.
Ama sen çaldın.
Ha, o ara çünkü birbirimizden, hayır o ara birbirimizden bir şeyler çalıyorduk.
Sen ondan sonra geri getirdin herhalde.
Sonra yengem dedi ki bu şeker takımını muhakkak sen çaldın dedi. Neyse meğersem küçük kızını çeyizine koymuş. Sonra Dilara bunu yıllar sonra çıkarttı. Sonra beğendiğim için çay takımını ben aldım. Şekerliği onlarda kalmıştı. Ve üç senenin ardından Dilara bana şekerliği yollamış. Canımsın, içinde şekeriyle birlikte. Bereketi kaçmasın diye boşaltmamış. Dilara senin boyun posun devrilmesin. Neyse geldi ya şekerlik, gerisini dert etmiyorum. Evet, akşam aktivitemiz hep birlikte nişanı izliyoruz.
Ben şuraya geçebilir miyim?
Terastan kalktılar.
Oradan gözüm görmüyor. Şu araya sıkışırım ben.
Geldiler şimdi köşe takımlarına oturdular.
Şu araya sıkışırım.
Canını almadı. Köşe takımına oturduk alt tarafı.
Ay
Keşke böbreğimi ortaya...
Ben senden
Kerem'ime bak ya. Ay benim yakışıklı kuşum.
Kerem nerede kız?
Aha telefondan çekiyor bak.
Özür dilerim.
Nerede?
Bak bak. Göremedim. Bak bak.
Siz neredesiniz?
Ha öbür tarafta.
Kerem nerede ki ben Kerem görmüyorum.
Şu an
Para mı sayıyorsun kız?
Parayı da cebine soktu.
Ay dur gitti. Hani?
Parayı cebine soktu, sayıyor orada.
Düşmesin diyedir kız.
Ya geç o işleri sen bir kere.
Cemile arkada Doğan'la ben de bir muhabbet ediyor ki acaba ne konuşuyor?
Bak şimdi Kadir bak.
Çek de bana.
Hele hele.
Ben onun şey.
Ne yapayım sayıyor.
Seni kahretmesin. Pis mikrop ya.
Boşa gitmesin.
Görgüsüz.
Hayır yere düşen var mı diye sayıyorum.
Aynen canım, aynen.
Görgüsüz.
Gördük nasıl saydığını. Bir de gözü hızlı sayıyorum biliyorsunuz.
E kızım kendi nişanım saymayayım mı? Ne yaptım?
Nereye takmış, ne takmış, hangisi önde ona bakıyorsun.
Şapşal çocuklar gibi ortalığa bakıp duruyor.
E anne paramı kontrol ediyorum.
Tamam zaten senin para.
Ama bak unutmayayım kimin ne taktığını diye. Bak eline mi bakıyorum?
Amcam bak bak.
Kıza gidecek onlar. Kıza, senin değil.
Gözlere bak.
Şarkı bari. Gıy gıy gıy.
Ya manyak ya. Bakışlara bak.
Bak bak nasıl bakıyor anne takıldı.
Bak bak bak.
Aa!
Ne konuştu diye bakıyor.
Sen çok fenasın ya.
Konuşuyor ya.
İyi de arkadaşlar takımı kontrol etmeyeyim mi yani?
Mutfaktaki şeylerini, çatalları, bıçaklarını saymıyor.
Düşünüyorum. Kadın ne söylüyor diyor, onu dinliyorsun.
Hayır ben burada ablaya diyorum ki bir avuç ateş aldınız haberiniz yok diyorum. Hayır o diyor ki ele hasta Erzurum kızını kaptım, ben de diyorum ki siz de bir avuç ateş aldınız haberiniz yok, diyor ki merak etme farkındayız.
Bayan kim?
Tan Bu Instagram cidden bizi dinliyor. Ben buna kesin karar verdim. Ah, dün bir belim ağrıyor dedim ya, sabahtan beri keşfette önüme çıkmayan bel doktoru, çıkıkçısı, fıtıkçısı, fıtıkçı Şevket diye biri bile varmış. O bile çıktı önüme. Yani bu Instagram'a ne desem yapıyor maşallah. Daha eve yeni giriyorum. Evet. Sabah altıda çıktığım eve daha yeni giriyorum. Yengemler benden önce gelmişler. O hele ki fıtığım var ya. Şu bacağımı komple artık hissetmiyorum neredeyse. Oturdum mu kalkamıyorum, kalktım mı oturamıyorum. Ay. Bizim mahallede bir beli kayık Necla abla vardı. Zavallım kendi ayrı giderdi, beli ayrı giderdi. Peki benim zayıflığım şaka mı? Ha? Ya çocuk bir şey de kafana koydun mu yapma ya, bırak ya. Birazcık bırak, yok. Tere, tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello. Tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello. E, e.